Size anlatmak istediğimiz bir hikaye var. Bir zamanlar başarma arzusuyla yola çıkan bir ekip vardı. Gece gündüz demeden çalıştılar, uykusuz kaldılar, çok yoruldular ve karşılarına çıkan ilk büyük zorlukta da vazgeçtiler. Film burada bitiyor. Çünkü bu bizim hikayemiz değil. Bizim hikayemiz bundan on bir yıl önce heyecan, tutku ve büyük hayallerle başladı. Sınırları aştı, dünyaya taştı. Çünkü bizi onlardan farklı kılan çok şey var. Mesela bu hikayede çok çalışmak, hep denemek var, asla yılmak yok. Sabırla adım adım hedefimize doğru ilerlemek var. Umutsuzluk yok. Her zorluğa rağmen geleceğe kararlılıkla bakmak var. Geri adım atmak yok. Hem kendimize hem de birbirimize olan güvenimiz var. Yorulmak? E tabi insanız, o da var. Bazen yönümüzü yeniden bulmak için biraz durup dinlenmek de var. Ama hiç pes etmek yok. Yaratıcı fikirleri ürünlere dönüştürmek ve değer yaratmak var. Çünkü bu hikayede birlikte başarmak var. Ben yok, biz var. Ve şimdi yepyeni sayfalar yazılmak üzere yine bizi bekliyor. Attığımız her adımda heyecanla hayallerimizi gerçeğe dönüştürmeye devam ederken hepimizin başrolde olduğu bu hikayeyi beraber yazıyoruz. Her zaman en iyisi için hep birlikte.